Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, bana verdiğiniz görevleri yapacağım arkadaşlar. beş e, tane yorum var. İlk yorum arkadaşlar, yüzünü göster demiş oyun gemisi geçti arkadaşlar. Zaten videoda yüzümü görüyorsunuz, o yüzden cevabı buradan belli. E, ikinci yorumumuz arkadaşlar, hey, yanlış konuştum. E, sirke suyunun içine Hindistan cevizi, cevizi tozu dök ve iç demişsiniz. Hemen yapıp geleyim arkadaşlar. Durun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, çok kötü bir görüntüsü var şu an. İçeceğiz. <coughs> İğrenç. Arkadaşlar tadı iğrenç. Daha fazlasını içemeyeceğim. Şuraya koyayım. İkinci yorumumuz arkadaşlar, ay, üçüncü yorumumuz arkadaşlar. Ee, yüzünü göster ve elli sakız çiğne demişsiniz. Ee, yine yüzümü gösteriyorum zaten. Evde elli sakız kalmadığı için arkadaşlar e, bakayım kaç tane var, hemen alıp geleyim. Evet arkadaşlar, evde on üç tane kalmış. Ee, hemen çiğneyelim, şöyle açalım hızlı hızlı. Da ağzımıza sığacak mı bilmiyorum. Buraya sakızı oraya koymuşum. Tamam, sakızlar burada kalsın. Kağıtları da orada kalsın. Evet, şu an daha demin sirke suyuyla e, Hindistan cevizi tozu çok kötü bir tat verdi. Zehirlemeye mi çalışıyorsunuz beni? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Bunu nereden açtın ha? Bu arada arkadaşlar daha demin attığım e, parkur kazaları videosunu izleyebilirsiniz. E, umarım beğenirsiniz de. Evet, şimdi sıra geldi ağza atmaya. Şöyle bir <laughs> arkadaşlar ağzıma sığmıyor ya.
Evet, Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin konuşamadım, o yüzden direkt e, şöyle yaparak diğer yoruma geçeceğiz. E, diğer yorum arkadaşlar, çiğ yumurta iç demiş. E, yumurta arkadaşlar şu an evde kalmadı. E, o yüzden onu ikinci challenge'larda yapabilirim arkadaşlar. E, tekrar yorumlarınızı bekliyorum. E, umarım beğenirsiniz arkadaşlar bu videoyu. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.